Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Başka oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. PUBG olur, Among Us olur. İstediğinizi yazın. Oynamaya çalışacağım. Ama siz de kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi neyle oynayalım? Bununla oynayalım. Devam etsin bu. Görevlerimiz var mı bakalım, yapalım. Şurada hemen 3 maç kazanalım. Sonra videomuza yavaş yavaş sonunu vereceğiz ama elimden geldiği kadar sizle video çekmeye çalışacağım. Şurada adam alıyor. Biz bunu, çünkü bu bizi yer ama atışta ben onu yerim. Bak bak nasıl gelemiyor, gelemiyor. Öldüreceğim onu. Hayır. Öldüm. Olsun arkadaşlar. Oynayalım, başka bir karakter oynayalım. Adımı ekleyebilirsiniz. Arkadaş gelin birlikte oynayalım. Bir şey alacağım. Bunu Jack'i aldım. Biraz kasıp YBC Las kulübüne gireceğim de. Ama onlar 100 kişi mi dolu mu? Ama çıktıklarına girmeye çalışacağım. Hayır, bunlardan kaçalım. Bunlar bizi yer. Şunu alacağım. Onu ben alırım. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya 3 like gelirse, 3 like daha çünkü daha yeni kanalımı açtım. 3 like gelirse video yenisini çekeceğim. 3 like tek. 3 like çok, 3 like atarsanız çok sevinirim. Ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olanları çekiliş. Videoda adlarını söylemeye yapacağım. Bak nasıl böyle işte pusucular var. Ama şimdi arkadaşlar o zaman biz bunu oynamayalım. Ben bundan sıkıldım. Bir PUBG'ye geçelim. PUBG olur mu? Ya da Among Us. PUBG çok sürüyor. Among Us'a hemen geçelim.
Kanalıma abone olanlara videoda söyleyeceğim ve çekiliş yapacağım. Ama tabii kanalıma abone olanları, olmayanlara maalesef yapamayacağım. Ve yapamam zaten. Şöyle buradan hemen şapkayı seçersiniz arkadaşlar, şu kırmızı. Bir de color'da pembe açık değilse herhangi bir renk seçin. Ama kırmızı şapkayı seçin. Hemen seçin, oluyor. Impostor olacağım bakalım. Bakalım impostor muyuz? Crewmate olduk ama impostor oluyor. Siz denerseniz olur. Benim şansım kötü ama siz denerseniz olur. Şurada adminde gelin, ben YouTube'da canlı yayın açarım. Ama olmuyor arkadaşım. Nasıl? Arkadaşlar bunda ben deliriyorum. Adam geldi beni öldürecek herhalde, yok. Arkadaşlar ben bunda deliriyorum. Yorumlara yazar mısınız nasıl yapılıyor? Tekte. Tekte yapan arkadaşlarımız var. Nasıl yapılıyor? Aha, birisi ölmüş. Alex. Oha. Kim sizce arkadaşlar, yoruma yazar mısınız? Bakalım kim diyorlar. Ver diyorlar. Nerede? Nerede diyorlar? We found the body. Self report. Report veren olur dedi. Ben buna vereyim o zaman. Arkadaşlar ben PUBG'de oynuyorum. Ama onu bilgisayar ve ya da bilgisayar ya da şeyden oynuyorum. Aha, ki acaba bu mu? Hadi bakalım arkadaşlar. Bu mu oldu? Hayır. Yani impostor değilmiş. Şurada görevimizi yapalım hemen. Koşuyoruz, koşuyoruz. Bu karakterler bazen hızlı, bazen yavaş. Bu da beni öldürebilirler. Allah. Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Şunları yetişmemiz lazım. Koş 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 koş.
Tamam oldu arkadaşlar. Şimdi ben Security'den izlemek istiyorum. İzlemeyelim şimdi. Korktum ondan. Hemen görevimizi yapalım. Medbay'de görevim var. Buna gidelim. Bunu yaptığınızda arkadaşlar impostor olmadığınızı anlıyorlar. Eğer yanınızdalarsa. Arkadaşlar sizlerle de oynayacağım. Kanalıma abone olup like atanlarla oynayacağım. Ya da kanalıma abone olanlarla, beni çok sevenlerle oynayacağım. 443 oldu. Lan yapın şunu. Tamam oldu arkadaşlar. Şimdi Computations'da görevimiz var. Onu yapalım hemen. Şu öbür taraf. Arkadaşlar yenildik. Arkadaşlar BL'de oynayalım. Farklı bir teknik deniyorum. Pembeyi alalım. Şapkamızı da bunu yapacağız. Bunu yaparsak olacak bence. Bir dakika. Şu muydu? Heh, bunu yapacağız. Bunu yaparsak olacak bence. Sizce? Yok ya, bence olmayacak. Ama aynen olacak bence, olacak. Şöyle yapıyor, biz de onu yapalım böyle. Arkadaşlar siz de Among Us oynuyor musunuz? Yorumlara yazar mısınız? Ayrıca bana verdiğiniz görevleri yapabilirim. Yorumlarda bu görevleri belirtirseniz yapabilirim. O videoda gelecek. Toplu halde gelecek. Bakalım neyiz arkadaşlar? Imposter işe yaradı arkadaşlar. Imposterlar çok eğlenceli geçiyor arkadaşlar. Şurada adminde görev yapmış gibi yapalım. Hop şöyle. Çok güzel bir yerde yakalamam lazım ki adamlar görmesin. Gelin arkadaşlar. Gel gel gel.
Allah, o adam herhalde orada adam öldürecek. Ben elektrikte adam vardır. Elektrikte adam var. Kaç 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 kaç, seni yakalayacağım. Aha. Birisi mi öldü lan? Aa, o adam öldürdü. Ben hiç öldürmedim bak. Acaba kim impostor? Ben Apple'a verdim baba. İnşallah bana vermezler. O bence benim arkadaşımı gördüler impostor olduğunu. Bence ona verecekler. Purple diyorlar yani. Ya Hatice'ye verecekler ya da benim arkadaşım impostor'a verecekler. Belli olmaz. Bakalım kime verdiler. Ha, ben mi oy vermedim? Ben vermişim. Ya ben vermişim. Ama ben vermemişim gözüküyorum. Tıklanmıyor. I don't care. Tıklanmıyor ki abi. Tıklansa. Yok yok. Ana tıklanmıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar, tıklanmıyor. Ama arkadaşlar tıklanmıyor yazıyorum. Şey yazıyor. Abo arkadaşım öldü. Derim size. Arkadaşlar çok iyi oynamam lazım, gel. Gel şurada görev yapmış gibi yapayım. Buraya gelmiyorlar. Allah, kapılar kapandı. Sabotaj başlatamıyorum. Açıl açıl. Sabotaj başlat. Ay kill öldürüyorum. Koş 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 koş. Artık birini öldürmem lazım.
Hayır. Onu yap sen. Tamam oldu. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım ya? Allah, kapılar kapandı. Kapılar kapandı. Ventten elini çek baba. Lan kapı kapanmış be. Açıldı mı kapılar? Aynen açılmış. Koş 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 koş. Lan lan lan, kilitli kapı. Seni şurada bir alalım yeter artık. Ananı ya, gördü. Gördü beni. Niye oradan geliyorsun? Abi ya. Abi. No yazayım da inandırmaya çalışayım. Verdi. Verdi Hatice. Hatice ne olur ona ver. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur ona ver ne olur. Hadi be. Arkadaşlar inşallah Savitar'a verir. Amin. Ve bu maçı biz kazanmış oluruz. Ver hadi Hatice, ona ver.
Arkadaşlar, biraz İngilizce biliyorum. O kadar. Arkadaşlar, bundan sonra videoyu kapatacağım. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ama artık vereceğim mi? Oy vereceğim artık. Hatice. Hatice hadi hadi ver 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 ver. Hatice herhalde gitti ya. Ben ver. No diyorum, anlamıyor mu? No diyorum, anlamıyor mu? Aga be, yenildik be. Arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Öpüyorum sizi. Bay bay.